Evet seyirciler, 2020 Survivor bu akşam başlıyor. Ve şimdi bir tarafta gönüllülerden Nisa var, bir tarafta da ünlülerden Sercan var. Evet, çok zorlu bir yarışma. Bu yarışmayı kazanan kişiye mükemmel bir yemeğin sahibi olacak. Şimdi hazır hazır yarışmacılarımız yerlerini aldı. Hazır.
Yemek de yeter.
Yemeğimiz et kavurma yiyecekler. Hazır. 1, 2, 3. Başla. Evet. Şimdi Sercan. Sercan önde gidiyor. Arkasında Nisa. Nisa hızlandı biraz. Tabii ki Sercan arayı açtı. Sercan. Sercan gidiyor. Sercan, evet. Evet. Kural ihlali yapma. Evet. Evet, şimdi gördüğünüz gibi Nisa, Sercan. Sercan gitti. Dizdi. Bardakları dizdi. Nisa da dizdi. Sercan batacak. Sercan attı, vuramadı. Nisa vurdu. Sercan vurdu. Sercan. Sercan kazandı. Görüyorsunuz. Sercan kazandı.
Hadi bir daha.
Survivor.
Bir daha.
Evet, bu yarışmanın galibi ünlüler oldu.